Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Banana Eats oynayacağız arkadaşlar. Banana Eats Roblox oyunu. Hatta Roblox oynuyoruz diyebilirim. Gördüğünüz gibi banana katil. Arkadaşlar oyun anlamını anlatayım. Bir insan katil bir banana oluyor bu arada. Evet şimdi oyuna gireceğim, durun. Bir adam katil bir banana oynuyor ve e, masum insanlar oynuyor. Masum insanlar bananadan kaçmaya çalışıyorlar. Şimdi ben join game yapayım. Doğduk da biz. Ne sakat yerde doğduk biz. Banananın tam karşısında doğduk. Lan lan ısırdı. Ya lan. Oğlum yine ısırdı ya. Böyle şans mı olur? Öleceğiz galiba arkadaşlar. Bir canın kaldı. Aslında da canlar var. Lan be. Öldük. Yedi lan bizi bana diye. Yedi yedi. Arkadaşlar e, şimdi hemen e, bana olup geleceğiz. Yani oyuna dönüp geleceğim. Evet arkadaşlar bir oyun bitti şu an. Yeni bir oyuna girdim bu arada ben. Evet arkadaşlar şimdi harita seçiyoruz arkadaşlar. Hangi haritayı seçsek acaba? Bu harita olsun. Bu bir tane ev yani villa. Daha saklanacağız. İki tane şu da var. Büyük bir background falan filan. Galiba okul gibi bir şey. Okul değil ya, boş odalar. Abi bana oynuyor. Üf. Evet arkadaşlar başlayalım şimdi. O, o yerde böyle paralar var. Alıyorsunuz ve bulmacalar var arkadaşlar. Yani onun böyle beleş bir oyun değil. Yani yerde pastalar var. Böyle vana görevleri falan var. Vanayı bulduk. Böyle üç tane vana var gizli yerlerde. Onları bulup bulup yani görevi X P kazanırız. Daha doğrusu X P kazanırız hem de yani banana süresini azaltıyoruz. Şu an çok yakın banana bize. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ve sırtımızdaki çantalara göre de bananın ne kadar yanımızda olduğunu bilebiliyoruz. Mesela çok yeşil parlayınca ve dip, ve ekran titriyorsa demek ki tam dibimizde abi. Haşiş olmuş ya. Bizi ısırır. Allah. Gördünüz arkadaşlar, geçti banana. Lan adam orada. Biz oradan kaçıyoruz. <laughs> Gördünüz mü bilmiyorum arkadaşlar. He. Bu ekran titriyorsa demek ki çok yani öleceksiniz, ısıracak sizi. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Lan oğlum. Banana bizi yiyorlar. He böyle çok yaşlı yanınca arkadaşlar yani çok yakınızda demek. Yani biraz yaşlı yanıyorsa şimdiki gibi böyle demek ki biraz uzak. Yani bembeyaz yanıyorsa yanınızda değil yani çok uzak. Ben yürek yedim ama ananı avra. No. Oğlum adam o kadar mal ki. Oğlum adam çok A K'siz arkadaşlar. Burada sonra. Oğlum adam o kadar mal ki. Ben şöyle üst tarafına bakayım. Oh. Arkadaşlar bakın burada bir tane bana görev var. Yapılmamış şimdi. Onun için basıp basıp görevini yapıyorsunuz. Evet evet evet. Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar pasta koyma yeri de buradaymış. Oğlum biri yakalandı lan. Hmm. Şöyle şuradan parayı alayım. Parasız kaçmaz. Şurada da bir tane bozuk para. <laughs> Abi kodu bulsak böyle kod yerleri falan var arkadaşlar. Lan alsana pastanı. Kodu bulsak buraya gelebiliriz. Hamster bildiğim yerler zaten var. Onu düşünüyorum, bana buradan tıkıyormuş. <laughs> Orada değil lan. Değil mi? Ana! Oğlum bananadan korkuyoruz lan biz. Eski banana. Geliyor lan. Lan lan hayvan sen oradan nasıl sığdın? Ha? Öküz öküz. Lan bananayla dalga geçen ben. Money. Gelsene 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 gelsene. Düt düt düt. Adam da bıktı. Yeter lan. Oğlum bir kod yerini bulacak. Arkadaşlar pil yine az kaldı. Her videoda zaten. Oğlum. Lan Mobizen beni çıldırtacak ya. Oğlum. Tam kredi kanallarda. Mobizen çıkıyor karşıma. Elimde ya Mobizen. Ölme riskim artıyor. Aha, burada saklanmamız gerek. Biz kaçalım da.
Lan. Arkadaşlar ses için üzgünüm. Şöyle şunu susturayım da. Arkadaşlar üstteki mesajlar üzgünüm arkadaşlar ondan sonra. Evet, Lan oğlum mesajlar yeter. Oğlum mal mısınız? Burada bir tane bana görevi durmuş. Kaç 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 kaç. Oğlum yapboz falan filan var oğlum, ne kadar eyvah insanlar var ya oyunda. Buradan kaçayım da Allah belanı oğlum, burada düşersiniz. Vallahi ölürüz. Bir adam kaldı, o da benim. Lan. Lan hadi lan. Hadi lan. Kaçtık arkadaşlar. Arkadaşlar yedi dakika oldu video. Bitirmek istiyorum videoyu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıyafetim de böyle. Bakın. Arkadaşlar sonra çıkalım şimdi oyundan. Çok şeyler falan filan geliyor. Evet arkadaşlar, videolar bu kadardı. Şöyle adım da İrfi Dıkıdı arkadaşlar. Beni istek atabilirsiniz. Kabul ederim hepinizi Roblox'tan. Arkadaşlar bu kadardı videomuz. Hoşça kalın. Bay bay.